Bu bölümde listenin kolon sayısını e, göreceğiz. E, listede e, ilk önce e, yaptığımız zaman kolon sayısı bir tanedir. Bakın e, ve burada bunun e, genişliği diyelim bin beş yüz olsun genişliğini. Bakın küçüldü zaten. Biz bunun kolon sayısını üç olmasını istiyoruz. Geliriz buraya. Değerini veririz. üç veririz burada. Bu üçe bölünür. üç eşit parçaya bölünür. Her birinin genişliği, burada toplam genişliği kolon demiştik. Ee, bin beş yüzdü. Burada üç tane istiyoruz. Bu bir, e, kolon genişliğini burada bin beş yüz diye demiştik. Ee, üçe böldüğümüz zaman her birine beşer yüzlük değer alır her bir kolonuna. E, birinci kolonu doldurduktan sonra ikinci kolonuna, üçüncü kolona geçer. Ee, sayısal böyle. Bunu gelip biraz daha genişletelim. Bunları biraz çekelim sağ tarafa. Bunu daha genişletelim. Şimdi çalıştırdığımız zaman bakın birinci kolon bitti, geldi ikinci kolona. Bittikçe bu kolon bittikten sonra bu kolondan olduğu gibi devam eder. İstediğiniz kadar kolon ekleyebilirsiniz. Bunun eğer değerini kalkıp iki yapmış olsaydınız, bakın çıkalım yukarıya. Kolon nerede? Kolon burada. Bunu iki yapsanız iki kolon verir. Çalıştırıyoruz. Ee, bakın bittiği zaman hemen burada sıralamaya büyükten küçüğe, küçükten büyüğe aynı şekilde kolonların e, genişliğini e, istediğimiz kolon sayısına böldüğümüz kadar toplam genişlik ona bölünür.